Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendime diz krem koyacağım. Kabımı da aldım ama önce bir saçımı yapayım. Ah, açıl lan. Tamam. Şöyle bir tokayla yapmıştım da. Lastik toka. Önce lastik tokayla bağlamıştım. Sonra anneannemlerden geldim. Bu arada evde yalnızdım. Bana bahset dostum para. Az önce bir şey denedim ama onun videosunu çekmedim. O yüzden dudaklarım felaket yanıyor. Hemen bir saçımızı yapalım. Yapamadım. Bu arada arkadaşlar bu tokayı dün aldım. Tokacı. Bir tane labubu satan bir yer buldum. Ama labubu almayacağım. Ben labubu hayran değilim. O yüzden labubu almayacağım. Tamam, açıldı. Üzüm kokuyor. Annem en son herhalde üzüm koymuş. <laughs> Üzüm kokuyor çünkü. Tarihine bakalım geçmiş mi? 2026. Okey. 8'e 50 geçe. 2026 5. ayın 5'i 2026. Daha 2026 çok var. Bismillah. Bu arada bu benim favorim. Tamam. Annem ve kardeşim anneannemlere gitti. Ben dedim ki ben gelmiyorum, siz gidin. Ben de kaldım burada. Şöyle. Bir dakika. Böyle görebiliyor musunuz siz benim ne koyduğumu, neye koyduğumu? Bir de içecek alacağım yanına. Ama bahset dostum paradan kalırsa da dolaba koyabilirim. Çöpe. Çöpüm dolmuş ya. Çöpüm dolmuş bu arada. Şunu kapatalım, bayatlamasın. Bahset dostum paradan. Bu arada bahset dostum paradan. Bu burada beklesin. Bayatlamasın.
Ben içeceğime bakacağım ne alsam diye. Ne alsam diye bakacağım. Açıyorum dolabı şöyle sonuna kadar. Ne alsam diye bakıyorum. İçecek. Kola mı alsam diyorum ya. Süt daha iyi ya. Süt alayım. Onları yedikten sonra da puding yapacağım. Ama kendim yapacağım. Bebeğim. Bebeğim, ben kendim yapacağım. Siz beni görmeyebilirsiniz. O yüzden şurada bekleyin. Beni görmeyebilirsiniz. Bu bardak alayım bir tane. Ya da beni görün. Gör beni. Beni gör. Nerelere tırman? Gör. Bismillah. Selamünaleyküm. Tabii de olmazsa olmazım bardağı. Ya da gazoz mu içsem acaba? Karar veremedim, dur. Gazoz içmeye karar verdim. Süt değil. Ama karpuzlu ve çilekli gazoz. Bismillah. <laughs> Selamünaleyküm. Ben şunu koyayım, geliyorum, bekleyin. Bana bahset dostum paradan. Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Dın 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 dın. Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Sodadan da son iki tane kalmış. Bir tanesini ben aldım. Bana bahset dostum paradan. Bir de buz koyayım diyorum ama annem gelince koyayım. Ya da kendim koyayım. Şöyle neyin? Kinik. Knik. Knik'in karpuzlu, karpuz ve çilekli gazozunu ama reklam değil yani. Canım istedi çekmek. Şurada açayım. Okey. Okey baby. Öperim. Öperim sizi. Bir de annem anneannemlere niye gitti? Biz kahvaltıya anneannemlere gittik. Sonra eve geliyorduk. Kardeşim gelmek istemedi. Anneannem de dedi ki bırakın. Dedesi getirir onu. Tabii dedem kalkacak da getirecek de oho. Ve bir de annem gitmek zorundaydı zaten. Gidecekti zaten. Niye gidecekti bir bakayım bir.
Yılış. Niye gidecekti? Anneannemlerin dün makinesi bozuldu. 10 kuruş kaçmış içine. Çamaşırları da ıslak kalmış. Annem onları bir güzel yıkadı. Sonra astı. Öyle. Allah'ım inşallah annemler gelmez. Ben buz alayım. Buzumuzu aldık, aldık. Ben gözükmüyorum, bir dakika. Beni görmen lazım senin ya. Senin beni görmen lazım. <laughs> Benim kusuruma bakmayın. O normalde de oluyor da. Açarken, bir şey açarken. O yüzden hiç telaş etmeyin. O normal bir şey. Bir şey açarken zorlanırsam eğer yapıyorum. Öyle titriyorum. Bir de şöyle şunu sudan geçirelim. Oo, ikili çıktı. <gasps> Elim dondu valla. Bekle. Elim buz oldu. Buz. Buz yemeyi çok severim. Su alayım, elim dondu çünkü. Şimdi buzları getiriyorum. Şöyle ikili. Hoppa. İki oley. Ellerim de donuyor o sırada. Tam üfledim. Çok iyi oldu. Bir tane daha mı koysam? Bir tane de yarım olandan koyayım. 3 tane buz. Lok diye düştü içine. Gördün değil mi? Babam neden annem alamadı. Bu sıcakta buzları hemen çıkartsam erir zaten. Arkadaşlar. Ben buzu koyayım, siz beni görmeyin. Çünkü şimdi tableti çeviremem.
Siz görün diye de tableti çeviremem yani. Görmeyin daha iyi. Siz görmeyin daha iyi. Şimdi bir daha tırmanma var. O sırada da annemler gelmez. Dudom almıştık. Babam da daş, annem alamaz. Aman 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 aman. Selamun aleyküm. Bu arada annem kızıyor mu diye soracak olursanız ben annem varken de böyle yapıyorum yani, merak etme. Ay götüm acıdı. Hadi bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. Karıştırayım şöyle. Buz hemen erimeye başlamış zaten arkadaşlar. Benim ağzıma elime acele ettirmem lazım. Balkonda tutacağım. De kuru yemiş alacağım ya. Kuru yemiş derken de kuş üzümü falan değil ya. Bir tane ceviz alayım. 7 yaş, 7,5 tane almayacağım. Bakarsan. Beklesene bir. Beni bir çekmen lazım. Ama çekmiyorsun, o yüzden ben kendim alabilirim. Bebeğim. Sen beni şu anda çok kötü görebilirsin. Şu masaya bırakayım. Sadece ceviz ve fıstık alacağım. Başka bir şey istemiyorum canım. Canım istemiyor çünkü daha ne alayım ben? Canım istemediği için almıyorum. Normalde bunlar insanlar nasıl para para ben içeri koyuyorum. Babam da daş, annem alamam. Kombinler saradan, bana bak dostum paradan. Açıyoruz. Annem gelmemiş. <laughs> Normalde annemler varken de yapabilirim ama ben pet kullanamam annemler varken. Ve bunu da kullanamam annemler varken. Kardeşim oluyor. Biraz süs gibi. Sanki aşure süslüyorum ha. Ben ama paradan. Arkadaşlar ya şunu bağlamayı bilen var. Ben bağlamayı bilmiyorum da. Son bir de ceviz.
Sonra bir tane de ceviz. Ceviz bir tane. Cevizi fazla sevmem. Bu ne? Bu ceviz değil, bu karışık bir şeymiş de. Aha, badem. Badem koyayım iki tane de. Ya da bir tane koyayım badem. Bir tane de ceviz. Şöyle ceviz. İnşallah tarihi geçmemiştir. Buna tarih yazmıyor ki yani. Nereden anlayayım ben tarihini geçtiğini geçmediğini ya. Bunları bağlamadan koyuyorum. Anne bağlıyor. Çünkü ben bağlamayı bilmiyorum. Aha, arkadaşlar bir çekirdeğim var. Çekirdeği en sonra koyuyorum. Bir balkona geçeyim. Ama soğuk su koyacağım kardeşimin suyuna. Kardeşimin suyu sulu ortak yani. Ya ben kullanıyorum, kardeşim kullanıyor. Ya da ortak kullanıyoruz yani. Krem saat. Krem değil. Krem değil. Krem değil. Ilık su içmiyor kardeşim de benim gibi. Çünkü ablasıyım tabii, ne olacak? Ilık suyu döküyorum o yüzden. Ilık arkadaşlar su. Dün akşam, dün geceden kaldı. Daha sulu götürmedik hiçbir yere. Arkadaş annem alamadı. Bu arada suluğun hepsini doldurduğumuzda bir sürahi bitirebiliyor yani. Ya da sürahinin yarısına geliyor. Sürahinin tam burasına geliyor. Daha bir tane daha var böyle yarım. Yarım var. Toplamı bir. Bir tane de ağzı dolu var. O da iki. İki tane var. Yeter. Yeter yani. Biz çok su... Yani ben de soğuk su içiyorum. Biz tüm aile soğuk su içiyoruz. Beyzalar soğuk su içmiyor. Annesi içmiyor diye Beyza ve Mustafa da içmiyor. Beyza'nın kardeşi de içmiyor. Ama babası içiyor. Çünkü babası soğuk su içmeyi seviyor. Şimdi ben bir geçeyim. Şöyle. Su bir takayım. Balkonda sanki çok geldiler. Bakalım. Arkadaşlar geldiler ve burada videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.